Dışişleri Bakanı Mevlut Çavuşoğlu dergide iki bin yirmi üçün en önemli seçimi The Economist adlı habere tepki gösterdi. Çavuşoğlu, "Bugün, Erdoğan bugün olmasaydı, dünya, gıda krizi yaşayacaktı. Bugün Türkiye'nin güvenliği tehlikede. Neden bir ülkenin iç politikasına müdahale ediyorsunuz?" Makalesini tepki için geri çekti Economist, Çavuşoğlu'nun bir sonraki sayısında yayınlanacak bir makalesi olduğunu söyledi. "Şimdi makalemi geri çekiyorum. Bu tür Türkiye'nin iç işlere katılanlarla bir işi olmayacak. Ancak on dört Mayıs'ta ulusumuz onlara cevap verecek." Bold Ülkemden talimat verdiğiniz günler geride derginin haberlerine tepki başkanlık sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Haberlerde yeni hükümet Batı ile hasarlı ilişkileri onaracak sosyal medya hesabı Kalın'dan tepki vererek, bu dili, söylemi ve hangi bağlamın söylendiğini biliyorum. Sakin. Çelik Çalışma odakları tekrar hak ettikleri cevabı alacak AK Parti Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Batı dergileri ve gazetelerin Türkiye'deki siyasi süreçleri etkilemek için tekrar harekete geçtiğini söyledi. Başkan Erdoğan'a karşı yorumların Batı yayınlarına dahil edildiğini belirten Çelik, şunları söyledi ancak, ders almaları gerekiyordu. Şimdiye kadar her durumda birçok kez görüldü. Yine aynı kaderi karşılaşacaklar. Başkan Recep Tayyip Erdoğan sadece siyasi hayatı boyunca ulusumuza güvenerek yürüdüler, yanıtlar.